Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci bacanağı Sinan Aktürk'ün doğum gününü kutladı ve özel mesajlar, özel paylaşımlar yapıldı. Doğum günü gününden en güzel ve en özel paylaşımlar yapan Özberk çiftinin en özel ve en muhteşem görüntülerini ilk olarak sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.